Arkadaşlar merhabalar. Herkese güzel günler diliyorum. Bundan böyle Emanet dizisiyle ilgili sevgili dostlar, birinci bölümden itibaren hatırlamak babında yani 393, yani resmi olarak 393. bölüm olacak. Bu 393 tane bölümü bütün özetlerini hem inceleme şeklinde hem yorum şeklinde hem bizler de yorumlarımızı katarak sizlerin de videoların altına yorumlarınızı katarak bir katalog şeklinde 393 bölüm Emanet'in 393 bölümünün bütün bölümlerinin birden başlayarak 393'e kadar özetini yapacağız arkadaşlar. Yazın yani en azından kış sezonunda Emanet'in yeni sezonu gelene kadar hem Gönül Dağı ile ilgili haberler hem Emanet dizisi ile ilgili haberler yaz boyunca paylaşılmaya devam edecek. Sizlerle son dakika haberleri hep paylaşacağız ve haricen olarak Emanet'in birinci bölümden itibaren bütün özetlerini 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30 şeklinde 393'e kadar Emanet'in dizi özetlerini yapacağız. Ayrıca bir klasör oluşturacağız onun içinde. Bunu belirtmek istedim sizlere. Şimdi birinci bölümden başlayalım. Birinci bölümde sevgili dostlar dizinin konusuyla başlıyoruz. Seher yaşlı babasıyla birlikte yaşayan alçak gönüllü genç güzel bir kızdır. Seher'in sakin akıp giden hayatı Kırımlı ailesine gelin giden ablasının ölümüyle sarsılır. Artık ne pahasına olursa olsun sahip çıkması gereken bir emaneti vardır. 5 yaşındaki yeğeni Yusuf, yani o tatlı çocuk Yusuf. Ancak Seher'in işi hiç kolay olmayacaktır. Çünkü sert kuralları ve acımasızlığı ile ün yapmış bir iş adamı olan Yaman Kırımlı Yusuf'un amcasıdır ve yeğenini kimselere vermeye niyeti yoktur. Gücünü sadece masumiyetinden ve sabrından alan Seher, kudretli Yaman Kırımlı'ya karşı amansız bir mücadeleye girişir. Bu serüven Kırımlı konağında uzun zamandır gizli kalmış sırları ortaya çıkarırken Seher ve Yaman'ın kalplerinde bambaşka bir emanet büyümeye başlayacaktır. Hakikaten güzel bir dizi. Yani şöyle okuyunca bile hikayesini hakikaten hem oyunculukla hem hikayeyle çok farklı bir işleyiş, çok farklı bir akış tarzı var. Kimin hoşuna gitmiyor ama şahsen şahsım için söylüyorum. Hakikaten benim çok severek, merak ederek de izlediğim bir dizi. Birinci bölüm bu şekilde sevgili dostlar. İkinci bölümün özetiyle diğer videoda paylaşacağız ikinci bölümün özetini. Şimdilik görüşmek üzere sevgili dostlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız. Desteğiniz bizim için çok önemlidir. İyi